Hatine valla çavanın başın. İro wera Stick War Legacy bileyzin. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ay. Yine konuşamadım. Arkadaşlar, bu oyunda çöp adamları yönettiğimiz, savaş yaptığımız bir oyun. Hemen buradan daha hiç oynamadım. Yani daha önce oyun çok oynamışım. Ama videoda ilk defa oynayacağım. Arkadan heykelini yok. Hop. Şeye geçemiyoruz mu? Eğitimi geçemiyoruz mu ya? Arkadaşlar, amacımız gelip bu heykelleri yıkmak. Ya da farklı oyun modları. Bu karakterleri böyle seçip de biz kontrol ediyoruz. Oyunu çok seviyorum bu oyunu. Ay. O oyunu çok seviyorum bu oyunu. Kusura bakmayın, biraz hızlı konuşuyorum ben. Onlara bakılacak bir kusur yok. Şöyle bu karakteri seçelim. Hoba. Şu hareketi arkadaşlar şöyle aşağı getirip yukarı kaydırdığımız var şöyle. Hop. Allah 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 Allah. O tamam. Vur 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 vur. Vur, düşmana vurar gibi vur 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 vur. Almışsınız elinde satın vuruyorsunuz katır katır. Yıkla heykeli. Bu kadar kolay değil ya bu oyun. Bir asker daha çağırayım. Lan sizin takviyenizden ne olacak? Çağırsa çağırsa ok çağırsınız, başka ne çağırsınız mı? Adam harbiden okçunun kafasını yardı. <laughs> Şöyle bas bas bas. Arkadaşlar, en sağda en alttaki tuş vurma, onun yanındaki savunma. Şu kale çabuk yıkıldı bu sefer. Adım daha gelmeden kale yıkıldı. Devam et. Yeni karakter açıldı. Bizim yeni özellik mi açıldı? Evet, yeni karakter açılmış. Yeni özellik de açılmış. Şu özellik açıldı. Tamam. Şuradan istediğimiz karakteri güçlendirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim ben şunun kaskını güçlendirmek istiyorum. Tamam. Şimdi savaşa başlayabiliriz. Yok, elmasımız var ama kullanmak istemiyorum şu an. Eskiden şu köşede bir yerde başladı. Şu an burada başladı. İyi olmuş. Şöyle buralara. Tamam. Kılıçlılar mı ne öyle bir şey oluyor. Swordman. Pusu. Fazla zamanımız yok. Hemen savunmayı hazırlayın. Şu bu beleştir. Allah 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 Allah.
Para. La benimki niye gitmiyor? Heh, tamam. Bunlar böyle öldürmez. Ben istemiyorum bunları böyle gelip mal mal öldürmek. Gerçi bunları vurana kadar bekleyeceğiz. Bunları öldürene kadar adamlar gelip bizim içimizden geçecekler. Onu da öldür. Oğlum kaç kişisiniz, ayıp etmişsiniz. Hepinizin elinde gavur gibi şey madenci kaz. Neydi adı la? He, kazma vardı, kazma. Oğlum kazmanın adını <laughs> unuttum. Dur şöyle yapalım. Şuna basınca da ha tamam. Şimdi bakalım adam hıyar hıyarlar gelir mi? Oo, hıyar oğlu hıyarlar cesaretlenmiş bakıyorum. Tamam, biz de oklarımızı konuştururuz. Aa, yanından geçti, sıyırdı adamı. Ya gelme la bana. Onun bunun evladı gelmesene. Aa, şey de var bu oyunda, bak bak bak. Adamlar neredeyse tüm özellikleri eklemişler. Ah. Çok uçtu. Az uçtu. Anam. Lan adam çağırın lan. Öldür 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 öldür. Bana vurmadan öldür onları. Kale bitti kale. Ah okçu, senin dolduracağın okun da ben. Arkadaşlar günün sorusu ne soralım? Hadi dur. Adamlar oyalıyorken. Günün sorusunu soralım. Daha önce hiçbir çöp adam oyunu oynadınız mı? Oynadıysanız hangisini oynadınız, yorumlara yazın. Merakımda ne günün sorusu? Ben biraz merak ediyorum ama boş ver yani. Ben kendi işine niye artistik hareket yapıyorum? Akıllı olacaksın. Bremen alemin oluyor. Lan oğlum bunlar ne lan? Bu ne? Pil gücü de düştü. Okey. Bizim kale de düştü. Okey.
Ne oldu lan? Aa, bir şey oldu ama. Oo. Tamam, adamların pususunu engellemişiz. Yani o kadar da olsun bir zahmet. Ben öleceğimi de sanmıştım ya. Şarj oluyor, tamam. Şimdi hangi iki adam güçlendirme hakkımız var arkadaşlar? Kalemi dur, şu okçuları güçlendireceğim. Evet. Tamam. Hadi bir maç daha yapalım. Ya evde bir tane böcek girmiş, kafam kadar mübarek. Kılıçların heykelini yıkacağız, tamam. I can't write me down. Şarkı söylemek geç, telif yedi Ahmet. Okçu geldi mi? Okçu sen gel, dur. Bir artistik bir hareket çekeceğim adamla. Bak buradan adamların önüne kadar atabiliyormuşuz. Şöyle yüksek mesafe. Adela. Arkadaşlar neden Minecraft serisine devam ediyorum? Çünkü nasıl desem, telefonda oynayamıyorum. O yüzden çok ölüyorum. Size sıkmak istemiyorum fazla. O yüzden Minecraft serisine devam etmedim ama Allah'ın izniyle YouTube'da. Lan oğlum ben oynatmayınca bunlar ne çöp oynuyorlar. Onlar ne çöp oynuyorlar? Her şekilde çöpler bunlar. Gel buraya oğlum, onun bunun evladı. Yara bak ya. Gelip benim askerimi öldürüyor sana. Kaçın, asker beni öldürüyor diyor. Şimdi saldırsak alırız ha. Bir tane madenci çağıralım, bize yardımcı olsun. Bir maden, iki madenciyle olmuyor. Onların askerleri daha güçlü. Bizim de okçumuzun boku daha güzel. La vurun lan kafasına, nasıl kaçıyor hıyar. Bir tane daha kılıçlı. Arkadaşlar bu oyunda okçu en önemli karakterlerden geç, hep karakter çok. Lan oğlum kaç, seni yerler burada. Nasıl topukluyoruz ama. Gel buraya, kaçma. Gel buraya Hayri. Hayri kaçma Hayri. Hayri kaç, Hayri, Hayri kaç.
Tamam. Şimdi saldırabiliriz. Canı az olan gelmesin de bana canı güzel olan versin. Ne oldu benim şimdi herkes artistik hareket yaptı ama. Vur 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 vur. Ben kendimi göremiyorum la. Diğer çubuk adamlarımız da geldi. Arkadaşlar ben bu oyunu şey oynadım. Hileli indirdim sürekli. AP oyun. Kaç kaç kaç, topuk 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 topuk. Okçu sen de kaç. Allah'ın cezaları. Kaçın kaçın. <laughs> Arkada kaç kişi var? Oğlum okçuyu yalnız bırakmayın. Bizim madencilerin anasını ağlattılar. Hadi vur lan. Arkadan vurmak önden vurmaktan daha fazla hasar veriyor. Onu öğrendik. Yani acılı bir yolda öğrendik ama öğrendik. Heh, Allah'tan oyundan çıkmadı. Ama dabıklara bak. Dabık dedim de şey yanlış söylemiş olabilirim. Oo nani avradını. Çağır çağır çağır, ne kadar asker varsa çağır lan. Bunlar bizi yerler oğlum. Üste kaçın ölmeden. Ölmeden mezar. Oo, bizim askerler güçlenmiş de. Maçı kaybetmeyelim. Hadi maçı kaybetmeyin. Kaybetmeyin yiğitlerim, kazanırsınız. Kırın ağızlarını, saldırın. Ne? Of. Hileli daha kolay diyor. Lan o ne? Hayvan gibi şey geldi dibime kondu lan.
Oho. Videoları zor şartlar altında çekiyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanala abone olup like atın lütfen. Ve arkadaşlar videolarımızı en yakınlarınızda paylaşın. Lütfen. Büyüyelim artık. Geç bir günde 20 abone kazandık. Yani öyle anlamda da 20 abone olduk bir günde. Zor uzadı ya. Sinek de ya harbi bir terlik alayım, bu sinekler de alayım. Kaç haydi kaç. Bunlar askerleri sürekli bizimkileri indiriyorlar. Çünkü onların askerleri güççe fazla. Sen nereye kaçıyorsun Hamdi? Diğerlerini beklesene. Vur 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 vur. Öldü. Kaçma la, buraya gel. Kaç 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 kaç. Onu vuracaksan gelip bana vurun ha. Ya bana vurmayın lan. Kaç, zaten bir madenci kalmış. Üstü koru, üstü koru. Anan avradını ya. Kaybettik. Bu hayatta kazanmak da var, kaybetmek de. Önemli olan ne bileyim, önemli olan. Şimdi dağılırsa belki güzel bir şey yapabiliriz. Adamlar çok hızlı kasıyor. Dur dur. Bir tane bunu almak istiyorum. Delirdiler bizim madenciler. Baba şimdi ne kadar para verecekler. Oğlum sen dabak kadar boyunla adamlara mı dalacaksın la? İçinden geçer seni. 4 kişi olduktan sonra saldırmaya başlıyorlar. Ona göre hareket edelim. 300 biriktir.
Tamam. Toplan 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 toplan. Benim askerler niye geç geliyor lan? Yemekler falan da kaldırmıyor adamları. Geç geliyorlar. Bunlar kaç kişi oldu? 4 kişiler. 5 kişi oldu. Bir de 5 kişi oldu. Bakın şu ortada çok güzel bir kapışma olacak. Oha! Bu oyunun kavgasına bayılıyorum. Oo, vurun vurun Hamdi'ye vurun vurun Hamdi'ye. Ne oldu onun bunun evlatları? Ne oldu la? Korktunuz mu? Valla ben bir kere yenilirim, ikincisine yenilmem ya da hiç yenilmem. O kadar. Nasıl YouTube kanalım az izlenme almasına rağmen hala devam ediyorsam bana öyle devam edeceğiz. Asker çağır lan. Kaç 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 kaç. Çağır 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 çağır. Dal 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 dal. Lan ne hızlı aldık adamları. Bir kişi bile ölmedi sayılır. Dalın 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 dalın. Ana avrat dalın. Kaçın kaçın kaçın. <laughs> Lan dalsanıza. O kadar adını mı korktunuz? O neydi lan? Ananı avradını. Hadi hadi yıkın bunları, yıkın. Ben de birini. Canı çok olan birini alayım. Ben canım var. Gel burası. Madencileri alın. Direkt madencileri de alın. Madencinin para götürmesini engelledim. Ne yapacaksın lan? Artık madencileriniz de para götüremiyor. Arkadaşlar yapacaksınız, bunun madencilerini indireceksiniz, o kadar. Taktik bu. Geliyor kıçıma kıçıma. Çünkü adamların para kaynakları madenciler. Okçu sen nereye gidiyorsun lo? Bak bunlar yeni madenci çağıracaklar.
Saldırın saldırın madencilerini, son madencilerini de öldürün. Taktik bu yani arkadaşlar, yapacaksanız böyle taktik yapın. Yani geleceksiniz şu madencinin ağzını böyle ortasına bir tane koyacaksınız. Şimdi adamla çağıramazlar bunlar. Bakın adamla, bakın ne güzel kaleyi yıktık. Açalım. Zaten ben bu hareketi biliyordum. Şimdi kimi güçlendirsek? Kaleyi mi güçlendirelim? Neyi güçlendirsem diyorum. Madenci güçlendireceğim bu sefer. Tamam, çantası falan her şey de oldu. Hazır ver. Hazırız komutanım. Ama Spartalı ve büyücüler beni zorlayacak. Spartalı. Ama arkadaşlar bakın, Spartalı'nın taktiğini biliyorum ben. Çok da güzel biliyorum. Ama daha önce bayağı oynadım. Bakayım. Zaman varmış. Okçu sen gel. Senle ben şimdi buradan o madencileri bir kesmeye çalışalım. Şu Spartalı 10 adama bedel. <laughs> O kadar. Bakın nasıl vuruyor hayvan. Gelme la öküz. Yani onun bunun Spartalısı mı tartı? Zayıf noktaya arkalarına çok hasar yiyorlar. Tamam. Okçu. Sparta'nın baş düşmanları okçu sayılır. Ben şimdi saldırsam belki alırım. Adamlar Sparta çağırır herhalde. Biz bir adama nereye dalıyoruz bilmiyorum ama dalıyoruz. Totumdan vurdular beni. Oğlum bak, Sparta'ya dalmayacağım. Madenciye dalacağım. Ya oyun bot.
Kritik vuruyor. Minecraft'tan zıplayarak vurunca kritik vuruyor ya. Kaç oğlum kaç. Aklın varsa kaçacaksın. Yok diyeceksin ben böyle adamı annenin çatına mı koymak? Lan kaçma. Vur adamı. Lan indirin şu madenci onu madencileri. Madenci çarmanlarını ha beni sıkıştırdı. Ahmet kaç. Kıçından vuruldum. Allah sana mızrak atmayın. Hayrını seven mızrak atmaz. Kendini seven mızrak atmaz. Ananı avradını. Adam bir kafa atıyor, adamı oturtuyor yere. Ya abi Sparta'nın bir kafasına bakıyorlar ya. Ben Spartalı olacaktı. Arkadaşlar okçularda zıplayarak vurma taktiğiyle şey yaparsanız nedir adım? Spartalılar o hareketi yaparsanız Spartalılar alıyor mızrağı adamların gözüne gözüne atıyor. Çok havalı zombi modunda çok güzel oluyor böyle adam zombilerin kafasının ortasına bir tane koyuyorsun. Bana sıkmaya başladılar. Kaçın. Düşman totemi yesin. Yah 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 yah. Kaç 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 kaç. Gelin lan o kadar askersiz. Bizde Allah korkusu var. Sizde o da yok oğlum. Vurun. Kırın kafalarını. Spartaları almayı pek beklemiyordum ama alacağız bir gün. Da canımız çok az. Vur madenciler. Madencilerin hepsini öldürün. Öldürün öldürün vurun vurun öldürün. Hadi ben evini alayım. Madenci öldürmeyi seviyorum. Psikopatça olabilir ama seviyorum. Çünkü rakip hıyarlık yapıyorlar. Ulan. Rakibin son parasıyla bu Sparta'yı aldı rakip. Siz oyalayın oyalayın, biz bunların kafasını burada patlatırız.
Arkadaşlar Sparta'yı da bir yer gösterirken sonra artık videoyu bitirelim. Bakın bu hareket. Spartalımız var. Tamam. Gir şimdi savaşa. Oh. Spartan. Orayı da yendik. Sword Art'lara karşı ne yapacağız? Ananı avradını. Bu ne lan? Bunlar şimdi bir saldırsa bile beni adam affedersin ama pokuma çıkarırlar. Yiyorsa saldırırsınız lan. Askerler sıkıntıdan şınav çekiyor. Hadi, hadi yiyorsa gelin kardeşim. Bunlar bir zamanı bekliyor herhalde. Bunlar çimdi mimdi hep. Şimdi bir vuracağım kafasından yaban mersini dökülecek. Lan Fatma söylese onu duymasın mı? Hemen beleş yemek, beleş yemek. Koşacak sepetiyle tüm yaban mersinleri toplayacak girecek. Lan niye savaşa girmedi öyle? Ben de böyle yaparım. O yetişiyormuş buradan. Beyler, hakkınızı helal edin. Ona ne avradını. Dalın lan, dalın lan. Vur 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 vur. Mızrağımı istiyorum. Spartalımı isterim. Oğlum adam vurdu mu oturtuyor.
Hadi. Bu kadar oğlum, bu kadar askeri ben bir Sparta'yla mı öldürdüm? Bir de hasarları yokmuş ki adamların. Ay, bir Sparta'yla o kadar adam öldürdüm lan. Şunu da alalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.